Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Dolar T L kuruyla başlayalım analizimize. Dolar T L kuru sonunda bir hareketlilik belirtisi dün itibariyle gösterdi arkadaşlar. Sabit kura e, geçilmediğini teyit etmiş oldu bu durumda. altı doksan altı seviyesine kadar çıkmış olsa da e, burada bir kalıcılık yaratmadı. Sanırım e, ara ara Merkez Bankası ipin ucunu bırakıyor arkadaşlar. E, bu şekilde bir onakla sebep oluyor bu da. Yani bir bıraksalar e, dolar kuru uzaya kadar gidecek sanırım. Ee, yani işin doğrusu arkadaşlar, Merkez Bankası son iki aydır inanılmaz bir şekilde kuru baskılıyor zaten. Ee, yani rezervlerin eridiğini günden güne görüyorsunuz. En son e, az önce gelen bir veri arkadaşlar, Merkez Bankası'nın resmi rezerv varlıklarının Haziran'da bir önceki aya göre yüzde beş azalarak seksen altı nokta üç milyar dolara kadar e, inmiş bulunmakta. E, bu seviyelerde kuru tutmak için arkadaşlar ciddi anlamda Merkez, e, Merkez Bankası için gerçekten çok zor oluyor diye düşünüyorum. E, zaten kırılgan bir ekonomiye sahip olduğumuz için kuru burada baskılamak e, büyük marifet. Kurda yükselişin en büyük iki sebebi var dün itibariyle arkadaşlar. Diğer taraftan ilk sebebi e, biraz daha temelden arkadaşlar. E, A B D tarafında biliyorsunuz yasa tasarısı e, geçti. Türkiye'nin jeopolitik riskleri var arkadaşlar. Ee, Yunanistan ile ilgili çalışmalar e, hala devam ediyor. Onun dışında bir de arkadaşlar en önemli sebeplerinden bir tanesi, gram altının arttığını gören piyasaya yeni girmek isteyen vatandaşın e, gram altını ve euro kurunu özellikle pahalı bularak tekrar e, dolar kurunu sabit gidip daha düşük e, bularak dolar kuruna yönelmesinden kaynaklanıyor. E, olacak bu sebepten kaynaklanıyor arkadaşlar bu. E, dün itibariyle inanılmaz bir şekilde döviz tevdiat hesapları da dolar kuruları e, dolar birikmiş durumda, inanılmaz durumda, artmış bir durumda. E, dolar kurundaki yükseliş çok yakın bir zamanda gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla baskıladılar bu seviyelerde. Bunun hesabını e, sorarlar yani e, bu şekilde e, çok baskılamanın bir bedeli olacaktır muhakkak arkadaşlar. Euro e, bir taraftan almış başını gidiyor arkadaşlar. Euro tarafını baskılayacak cephaneyi de sanırım dolar kuruna e, kaydırdıkları için Euro'nun önü bu şekilde e, açılmış durumda. Öbür tarafta düşüş eğilimini sürdürmekte olan dolar endeksi dün doksan dört bin seviyesinin altına inerek Haziran iki bin on sekizden bu yana en düşük seviyesi olan doksan üç bin dört yüz kırk sekiz seviyesine kadar e, geriledi ve düşüşünü arkadaşlar yedinci güne kadar e, taşımayı başardı. Diğer tarafta C D S primi ise dört yüz seksen iki baz puanda işlem görmeye devam ediyor. E, dolar endeksinin güç kaybetmesi Türk lirası açısından hiçbir faydası olmuyor neredeyse. Endeks doksan binin altına düşse de e, kur altı seksen beş seviyesinde sanırım devam edecek gibi gözüküyor. E, yani tersliği buradan da kavrayabilirsiniz arkadaşlar, anlayabilirsiniz bu şekilde. Endeksin düşüp dolar T L, T L'nin değer kaybetmesi, değer kazanması lazımken değer kaybediyor. E, endeksin güç kazanması durumunda dolar kuru e, yedi seviyesini çok rahat bir şekilde geçecektir düşünüyorum. Özellikle Türkiye piyasaları kapalıyken kurda bir sıçrama olabilir. Bunun daha önce de e, örnekleri var. Bayramda dikkat etmek lazım.
E, Dolar T L kurundaki hareketliliğin devamı gelecektir diye düşünüyorum. Diğer taraftan Uluslararası Derecelendirme Kurusu, Kuruluşu Fitch Ratings yeni tip koronavirüs salgınının ekonomilerde neden olduğu resesyonun gelecek yıllarda da hissedilmeye devam edeceğini bildirdi arkadaşlar. Ee, diğer taraftan piyasaları bu hafta ilgilendiren A B D Merkez Bankası'nın yani Fed'in çarşamba günü sona erecek bu e, Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısında alınacak kararları e, izleyeceğiz. Metinleri dikkatle e, okumanızı tavsiye ederim. Yeni teşvik paketine ilişkin gelişmeleri ve özellikle Amerika'da büyüme verileri takip edilecek arkadaşlar. E, grafik üzerinde incelemek gerekirse Dolar T L grafiği burada zaten altı seksen altı seviyesi belirleyici olmaya devam ettiğini söylemiştik. altı seksen altının üzerinde kalıcı bir kapanış yapması durumunda yukarıda altı doksan iki seviyesi bizi bekliyor olacaktır. Yani yeni kanalımız altı seksen altı üzerinde kaldığı sürece altı doksan iki altı seksen altı arasında olacaktır. Eğer ki altı doksan iki seviyesinin üzerinde kalırsa da tekrar yedi seviyesini an itibariyle e, görmemiz çok yüksek olasılık demek istiyorum buradan. Özellikle burada dolar kurundan dolara yeni girecek olan arkadaşlar kademe alışı evet yapılabilir. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. E, dolar T L zaten burada dediğim gibi kırdı. O yüzden alışların burada gelmesi gerekiyor ki geldi zaten burada alışlar. Yani alıcılar bunu bu şekilde bırakacağını düşünmüyorum. Merkez Bankası ne kadar baskılasa da kuru bu yedi seviyesine illa bugün yarın e, çıkacaktır diye e, düşünüyorum. Onun dışında e, zaten hareketli ortalamamızın e, üstünde şu an M A C D'miz, M A C D indikatörü al, al sinyalini vermiş durumda. Yani çok büyük bir baskı gelmezse buradan e, yediye kadar uzar diye düşünüyorum. O yüzden e, özellikle kademe, birinci kademe alışlarınıza bu seviyelerden girebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum kesinlikle. Ee, onun dışında biraz da arkadaşlar gram ons yorumlayalım. Daha sonra grama geçelim. Ons da arkadaşlar çok güzel bir yükseliş e, yaptı arkadaşlar. Günlük grafikte bakacak olursak e, yükselişini üst üste yedinci e, işlem gününe kadar taşıdı arkadaşlar. Ons altın fiyatı bin dokuz yüz seksen bir seviyesini gördükten sonra biraz gevşeme yaparak e, soluksuz çıktığı yerden geri çekilme yaptı. bin dokuz yüz otuz üç seviyesine kadar e, gün içerisinde düşmüştü. Şimdi bin dokuz yüz yirmi, e, bin dokuz yüz yedi seviyesine kadar düşmüş durumda arkadaşlar ons altın. Onun dışında e, yani ne kadar, niye bu kadar düştü? Bunun en önemli sebebi arkadaşlar yine anlayacağınız gibi hepimizin bildiği gibi aşı haberlerin piyasayı e, piyasa havasını iyimserliğe etmesinden dolayı oluyor. Çünkü e, ne zaman ons yukarı doğru çıksa gerçekten güzel bir yükseliş yakalasa hemen aşı haberleri e, yayınlanmaya başlıyor. Bir yandan da e, piyasaları bu şekilde e, indirmeye, düşürmeye, geri çekilmeye e, zorunlu bırakıyorlar.
A B D'li ilaç şirketi Moderna arkadaşlar son aşamasına gelinen Covid on dokuz aşamasının denemelerine başladığını duyurmuş. A B D'de doksan farklı yerde otuz bin kişi üzerinde denemelerine başlanan aşıdan otuz Kasım'a kadar sonuç alınması, e, bekleniyormuş. Bu şekilde bir haber geldi. Bunun üzerine Pfizer ve BioNTech'te, e, ileri seviye koronavirüs aşı testlerine başladılar. Koronavirüs aşısına dair çalışmalarda arkadaşlar son aşamaya yaklaşırken şirketlerin aşı için Ekim ayını, e, işaret etti arkadaşlar. Ee, diğer taraftan Trump ikinci bir Covid on dokuz aşısı denemesinde, e, daha birkaç gün içerisinde, e, son aşamaya geçilecek demesi üzerine ons altın fiyatında da bu şekilde bir takım, e, geri çekilmeler gördük. E, ons altın fiyatını düşürmenin başka bir yolu arkadaşlar aşı haberleri dışında yok. Onun dışında, e, aşı haberleri gelmeseydi iki bin dolar seviyesini, e, görecektik, hatta geçecektik arkadaşlar. Ee, ama merak etmeyin, yani biraz bu seviyelerde oyalanıp tekrar yükselişini izleyeceğiz ons altını. A B D bir taraftan piyasaları nakit pompalamaya devam ediyor. A B D'de Cumhuriyetçi senatörler yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadeleye yönelik bir trilyon dolarlık yeni teşvik paketi teklifini A B D Senatosu'na, e, sundu arkadaşlar. E, teşvik paketinin onaylanmasına az kaldı. Yani birçok görüş şey, maddede, e, anlaşma sağlandı zaten. Diğer taraftan A B D Çin'deki, e, bu Chengdu Başkonsolosluğunu kapattı. Çinli makamlar, e, A B D diplomatların ayrılmasının ardından başkonsolosluğu devraldı. Onun dışında, e, A B D tarafında dün açıklanan verilere göre dayanıklı mal siparişleri Haziran'da bir önceki aya göre yüzde yedi nokta üç artarak iki yüz altı nokta dokuz milyara kadar yükseldi ve piyasa, e, beklentilerini geride bıraktı arkadaşlar. Onun dışında, e, grafik üzerinde incelemek gerekirse, e, ons altını buradan aylık grafikten özellikle bakacağım size. Arkadaşlar zaten geri çekilmesi burada normal, yani geri çekilmesini zaten bekliyorduk açıkçası, e, ons altına. Çünkü inanılmaz soluksuz bir şekilde çıktı. E, birçok, e, Goldman Sachs olsun bankalar, işte bu, e, birçok prestijli bankalar altını iki bin seviyesine e, yıl sonunda göreceğini tahmin ediyordu zaten. Özellikle bu bin dokuz yüz yirmi bir seviyesini, fakat e, daha hızlı bir şekilde, e, yükselmeye devam etti ons altın. Yani dünya, e, bize açık, bu demek oluyor ki dünyada açıklanan veriler bize gelen verilerden daha, e, yumuşatılmış bir şekilde geliyor arkadaşlar. Daha kötü veriler varken daha iyi verileri önümüze koyuyorlar. Yani, e, ons altın çıkışı bir şekilde devam edecektir. Özellikle burada hangi seviyelere dikkat etmek gerekiyor? E, bin dokuz yüz yirmi bir seviyesi, şu seviyeye çok dikkat etme, dikkat edin arkadaşlar. Bu psikolojik bir seviye. Bunun üzerinde kapanışlar olduğu sürece yukarıda iki bin dolar seviyesini görecektir. Aşağısında olduğumuz zaman ise, e, geri çekilmeler gelecektir. Nereye kadar geri çekilmeler gelecek? bin dokuz yüz seviyelerine kadar geri çekilmeler, e, gelecektir diye düşünüyorum. Özellikle, e, bin dokuz yüz yirminin aşağısında bin dokuz yüz, daha sonra arkadaşlar bin sekiz yüz seviyeleri tekrar, e, geri görebiliriz. Bu aşağıda geri çekilmenin, e, yani tam olarak nereye kadar geri çekileceğini, e, grafiklere bakarak göreceğiz arkadaşlar. Yani belli bir nokta atışı burada koymamız çok zor. Çünkü çok yüksek bir, e, burada bar çıkışı var. O yüzden burada hayali destek dirençleri atıyoruz genelde. E, genel olarak ama dediğim gibi ons altın yükselişini sürdürmeye devam edecektir. Biraz da gram altına bakalım.
Evet arkadaşlar, gram altında e, tekrar rekor e, tazeledi burada. Gün içerisinde dört yüz otuz yedi T L'ye kadar gördü. Ons altındaki düşüşe paralel gram altında da bir gerileme e, gördük. Bu gerilemeleri zaten bekliyordum ben de. Çünkü çok yüksek seviyelerde keskin ve soluksuz bir şekilde çıktı gram altında. E, buralarda bir, biraz oyalanması gram altında iyi olacak. Gram altın içinde iyi olacaktır arkadaşlar. Hem güç toplamış olur bu şekilde. E, geri çekilme yaparak alım fırsatı vermesi gerekiyor zaten. Genel olarak şu sıralar dünya e, bu şekildeyken, e, vaka sayıları artarken gram altında da her düşüş bir alım fırsatı olarak değerlendirmekte e, fayda var yatırım tavsiyesi olmadan. Ve altın yüksek seviyelerdeyken alımlarınızı buradan mutlaka kademeli olarak yapın derim size arkadaşlar. E, kesinlikle tüm paranızla işlem yapmayın çünkü tek kademe yapacak kadar ucuz değil gram altın şu an. E, genel olarak çıkış trendi devam edecektir diye düşünüyorum ama ons altın e, iki bin seviyesini kırmadığı sürece gram altında da bu seviyelerde biraz oyalanacaktır. Yani dolar T L destek verirse tabi durum o zaman değişir. Fakat dolar T L'nin destek vermediğini düşünüp sadece ons altına bağımlı kalaraktan e, dört yüz otuz seviyelerini geçilmesi için, dört yüz kırk seviyelerinin geçilmesi için özellikle e, ons altın iki bin seviyesini kırması gere-, gerekecektir. Burada yeni seviyelerimiz dört yüz yirmi dört yüz otuz beş e, yeni band seviyemiz olmuş durumda. E, dört yüz yirmi seviyesinin altında kapanışlarda arkadaşlar aşağıda tekrar dört yüz on seviyesini, dört yüz sekiz seviyesini görebiliriz. Fakat dört yüz yirmi seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece bir sıkıntı yok. Alım için uygun mu arkadaşlar? Alımlarınızı dediğim gibi kademeli yapabilirsiniz. E, onsun durumuna bence birkaç gün bir bakalım. Onsun durumuna göre olmazsa birkaç gün oyalanırsa burada gram altında birinci kademe alışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında zaten çıkışlarında yukarıda dört yüz otuz yedi güncelliğini koruyor. E, dört yüz yirminin üzerinde kaldığı sürece çıkış trendimiz devam ediyor. Eğer dört yüz yirminin altında kalırsa da aşağı doğru e, dört yüz on seviyesini göreceğiz. Hareketli ortalamamızın hala üstünde. Zaten M A C D indikatörü de yukarıda e, hala al sinyalinde. Dediğim gibi burada ben oyalanmasını bekliyorum açıkçası. Ee, biraz daha oyalansın, gücünü toplasın, daha yukarıya bu şekilde çıkacaktır. Kademeli alış yaptığınız sürece dört yüz yirmi üzerinden e, birkaç gün içerisinde hala burada oyalanırsa arkadaşlar kademeli alış yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüşte çok ciddi bir e, çıkış kaydetti fakat e, orada da bir düşüş gerçekleşti. Evet arkadaşlar, gümüş de aynı şekilde e, gram altının kaderine mahkum olmuş durumda. Ve ons fiyatındaki geri çekilme de gümüşte geri çekilmeye e, sebep oldu. Gümüş fiyatları ons fiyatlarına göre e, oldukça yukarı seyretti. E, aşı bulununcaya kadar gümüşte çıkışın devam edecektir. Alım olarak gümüş değerlendirmekte fayda var. Bu şekilde geri çekilmeleri e, al sinyali olarak da görebilirsiniz. E, beş seviyesi üzerine kaldıkça alışlar gelecektir diye düşünüyorum. Ama beş seviyesinin altında kalıcılık yaparsa e, geri çekilmelerin devamı gelir diye düşünüyorum. Kademeli olarak giriş yaparsanız beş seviyesini değerlendirebilirsiniz ilk etapta. Daha sonra aşağı kırması durumunda dört altmış dört elli bandını değerlendirebilirsiniz. Üçüncü kademe ise dört seviyesini değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Genel beklentim ons yükseldikçe e, gümüşte de yükselmeye devam edecektir. Fakat e, burası artık o iki bin seviyesine gelinceye kadar aşağı yukarı ons altın iki bin seviyesine gelinceye kadar beş nokta yetmiş sekiz seviyesi e, burada belirleyici olacaktır. Önemli olan beş seviyesinin üzerinde kalması. beş seviyesinin üzerinde kaldığı sürece de e, yükselişler tekrar devam edecektir. Altında kaldığı sürece aşağıda dört doksan, dört seksene doğru, e, özellikle dört seksen, e, dört doksana doğru aşağıda bir geri çekilme e, görebiliriz beş seviyesinin altında kaldıkça. Dediğim gibi ilk alışlarınızı burada beş seviyesinde beş sıfır beş, beş sıfır dörtten alabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Daha sonra aşağıda düştükçe de tekrar ikinci kademe alabilirsiniz. Gümüş analizimizi de bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın. Ee, herhangi soru sormanız e, durumunda mail adresimi kullanarak bana sorular sorabilirsiniz arkadaşlar.